200 mililitre yarım molar potasyum klorür çözeltisi 2 molar çözelti kullanılarak hazırlanmak isteniyor. Buna göre işlemlerden hangileri uygulanabilir? İşlemler sırasında toplam hacim değişmeyeceği kabul edilecektir. Bu çözeltiyi ben bundan hazırlıyorsam derişimini düşüreceğim anlamına gelir. Şimdi derişimi 2 molardan 0,5 molara geliyorsa muhtemelen saf su ekleyeceğizdir buna. Bakalım. 100 metre saf suya 2 molar potasyum klorür çözeltisinden 100 metre eklenir demiş. 100 metre saf suya 2 molar bir çözelti 100 metre ilave edecek olursak 100 metre 100 metre daha 200 metre yapacak. Saf su ekleme işlemlerinde M1V1 M2V2 bağıntısını kullanacağız. 2 molarlık 100 metre çözeltiye 100 metre daha saf su ilave edecek olursa çözeltimizin hacmi 2 katına. Hacim 2 katına çıktığı için de derişim yarıya düşer diyebiliriz. Derişim 2 molardan 1 molara geldi. O zaman birinci öncülümüz olmaz. 50 metre 2 molar potasyum klorür çözeltisine hacmi saf su ile 200 metre oluncaya kadar tamamlanıyormuş. Yine hangi bağıntıyı kullanacağız? M1V1 eşittir M2V2 bağıntısını kullanıyoruz. 2 molar 50 metrelik bir çözeltiye 200 metre oluncaya kadar gelecek olursak çözeltimizin hacmi 4 katına çıkıyorsa derişim de 4'te 1'ine düşer diyebiliriz. O da 2 bölü 4'ten yarım molar olur. O zaman ikinci öncülümüz doğrudur. 20 metre 2 molarlık potasyum klor çözeltisine 180 metre saf su ilave edilirse demiş. Gene hangi bağıntıyı kullanacağız? M1V1 M2V2 bağıntısını kullanacağız. M1'imiz 2 molar 20 mililitre. 180 metre daha ilave edecek olursak 200 metre olur. Hacim 10 katına çıktığına göre derişim de 10'da birine düşer diyebiliriz. 10'da birine düştüğü zaman 0,2 molar olur. O zaman 3. öncülümüz yanlıştır. Cevabımız B seçeneği olur diyebiliriz. Bir miktar şeker çözeltisine suyun mol kesri 20 bölü 21'dir. Buna göre bu çözelti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi suyun mol kesri bulunurken suyun mol sayısı toplam mol sayısına oranlanır. Şimdi bu bir oran işi. 20 bölü 21 ise o zaman suyun mol sayısına 20 dersek şekerin mol sayısına 1 mol deriz. Suyun mol sayısı 20 mol.
Şekerin mol sayısına da 1 mol deriz. Kütlece yüzde derişim %50'dir demiş. 20 mol su, 1 mol su 18 gramsa 20 mol su 360 gram yapar. 1 mol şekerimiz 180 gramsa 360 artı 180'den 540. 540'ın %3'te 1'i %33,3'ü. Kesinlikle yanlış olan şıkkı bulduk. A seçeneği yanlıştır. Şimdi diğer şıkları da çözelim. Molal derişimi 25 bölü 9 mol bölü kilogramdır demiş. Şimdi molal derişim bulunurken çözünen maddenin mol sayısını çözücünün kilogram cinsinden kütlesine, yani 360 gramı kütlesine oranlayacağız. Kilogram cinsinden 0,36 kilogram, 0,36 kilogram 36 bölü 100, 36 bölü 100 de 4 ile sadeleştirildiğinde 9 bölü 25, ters çevrildiğinde 25 bölü 9 olur. B seçeneği doğrudur. 90 gram şeker çözülmüştür diyor. İlle 180 gram olacak diye bir şart yok. 90'a ya bir yarı yarı indirdiysek 180 gram su da olabilir. 200 mililitre çözeltinin molar derişimi 2,5 mol bölü litredir demiş. Çözünen maddenin mol sayısı belli. Çözünen maddemizin mol sayısı 1. 1. Bunun şeyi de olabilir, yarısı da olabilir. Dediğim gibi. Bunun burada 180 olduğu gibi 90 da olabilir. 200 mililitrelik bir çözelti olacak olursa da şunu seçmek daha mantıklı olur. 90'ın yarısı mol sayısını verecek. 0,5 mol. Çözünen maddenin hacmi 0,2 litre. Mol bölü litreden 2,5 kilogram olur. 2,5 molar olur. Suyun miktarı 180 gram olabilir, 360 olabilir. Bunların katları olabilir. O yüzden kesinlikle yanlış olan seçeneğimiz A şıkkıdır. Aşağıda bir atmosfer basınçta, dış basınçta 100 gram saf suya 0,2 mol sodyum klorür elde edilen çözeltinin sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Şimdi biz bir çözeltinin molar derişimini buradan bulabiliriz. Çözünen maddenin mol sayısını çözücünün kilogram cinsinden değerini oranladığımızda 2 molal olur. 2 molal olur. Şimdi 2 molali bulduktan sonra kaynama noktası yükselmesini delta TK eşittir KK çarpı molalite çarpı iyon sayısı. KK'mız ne kadar? 0,52. Molalitemiz ne kadar? 2. Sodyum klorür iyonlarını araştırdığımız zaman sodyum artı klor eksi. Sodyum artı klor eksi. Kaç tane iyonumuz var? 2. 2 kere 2 4. 4 çarpı 0,52 2,08 santigrat derece olur mu? Olur. Şimdi bir atmosfer basınçta saf su 100 derecede kaynarsa 2,08 derece daha eklediğimiz sodyum klorür kaynama noktasını yükseltir diyebiliriz. Birinci öncül doğrudur.
İkinci öncüle bakalım. T1 T2 aralığında sıvının buhar basıncı artar demiş. Dikkat! Madde T1 derecede kaynamaya başlıyor. Kaynarken bir maddenin buhar basıncı değişmez. Sıcaklık artmış ama maddemiz T1 sıcaklığında kaynıyor. Kaynamak ne demektir? Kaynamak bir maddenin buhar basıncının dış basıncı eşit olması demektir. Kaynamaya başladıktan sonra bir maddenin buhar basıncı 1 atmosferdir. Ta ki şu noktaya gelinceye kadar madde kaynayacağı için şu aralıkta, göstereceğim şu aralıkta maddenin buhar basıncı değişmez. T2 T3 aralığında çözeltinin derişimi değişmez demiş. T2 T3 aralığında çözelti doygun çözeltidir. Doygun çözeltinin derişimi değişmez. Bir miktar madde çöker. Çökme gözlenir bu aralıkta. Şu aralıkta çözelti doymamıştır. Şu aralıkta çözeltinin derişimi artar ama bu aralıkta madde çökeceği için, o katı sodyum klorür çökeceği için burada çökelme gözlendiği için derişimi ne yapmaz? Değişmez diyebiliriz. Üçüncü öncül doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Evet. Bir çözeltinin kaynamaya veya donmaya başladığı sıcaklık saf çözücüsünün kaynamaya ve donma sıcaklığından farklıdır. Saf sıvıda katı bir madde çözünürse kaynama sıcaklığı artar. Bu artışın çözeltinin molalitesi, çözünen maddenin iyonik ise formüldeki iyon sayısı, çözünün kaynama noktası artışıyla sabitiyle doğru orantılıdır. Bir atmosfer dış basınçlı suyla hazırlanan 0,5 molal alüminyum klorürün çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı 101,4 santigrat derecedir. Buna göre bir atmosfer dış basınçta verilen maddenin suda çözünmesiyle hazırlanan çözeltinin hangisinin kaynamaya başlama sıcaklığı yanlıştır diye verilmiş. Şimdi delta TK eşittir KK çarpı molalite çarpı iyon sayısı. Delta TK'mız ne kadarmış? 100 derecede kaynarken 100 derecede kaynarken bu su 101,4 derecede kaynıyorsa kaynama noktası yükselmesi 1,04'tür. KK'yı bilmiyoruz. Molalitemiz 0,5. İyon sayımız alüminyum klorürde 3 tane klordan bir tane alüminyumdan 4. 4 çarpı yarım 2. 1,04'ü 2'ye böldüğümüz zaman 0,52 olarak buluruz. Şimdi iyon miktarıyla <clears throat> bu KK sabitini çarpacağız. 0,52 0,52 0,52 0,52 çarpı iyon sayıları. Sodyum klorür kaç tane? 2 tane. 2 çarpı 0,52 1,04 101,04'te kaynar. 100 derecenin üstünde kaynayacak. 0,5 çarpı magnezyumdan bir tane, flordan 2 tane, toplam 3 tane. 3 çarpı yarım 1,5. 1,5 çarpı 3 bölü 2 diyelim.
1,56 bölü 2'den 0,78 gibi bir rakam çıkacak. 1,56 demiş. O zaman B seçeneğimiz yanlıştır. Diğerlerini de kontrol edelim. Dikkat edelim yalnız. 3 tane sülfat, 2 tane alüminyum, toplam 5 tane. 5 kere 2 10. Çarptığımız zaman 5,2 derece yükseltir. Suyun kaynama noktası 100. Alüminyum sülfatlı çözeltinin kaynama noktası 105,2'dir. Magnezyum sülfatınki, magnezyum sülfürünki özür dilerim. Magnezyum sülfürünki 0,5 çarpı 2 1. 1 çarpı 0,52 0,52. 100'ün üstüne eklediğimiz zaman 100,52 olacak. Potasyum fosfür 3 çarpı 3 tane potasyumun bir tane fosfordan toplamda 4 tane iyon olacak. 4 çarpı 0,52 2,08. 100'ün üstüne eklediğimiz zaman da 102,08 şeklinde olacak. Cevabımız B seçeneğidir. Gelelim buraya. Hangisi osmoz olayıyla ilgilidir? Şimdi osmoz ne? Derişimleri farklı olan çözeltiden su geçişi, yani su emme isteğine biz osmoz diyoruz esasında. Seyreltik tarafından derişik tarafa su geçişi olacak. Burada bir kısım yükselecek. Burada bir kısım alçalacak. Şu aradaki fark bize osmotik basıncı verecek. Derişik tuzlu suyun su emme kuvvetine osmoz deriz. Su emme kuvveti. Denizde uzun süre kalan kişinin parmaklarının buruşması. Şimdi bu parmakların buruşmasının nedeni şu. Denizin yoğunluğu fazla, derişimi fazla. Vücut içerisindeki derişimin dışarıdaki derişime eşit olabilmesi için vücudun su kaybetmesi lazım. Bu yüzden dolayı da su kaybeden parmaklar buruşur. O yüzden bu olay osmozla ilgilidir. Araba radyatörlerinin antifriz konması kaynama noktası yükselmesiyle alakalıdır. Soğuk havalarda uçakların kanatlarının alkolle yükselmesi donma noktasını düşürmek içindir. Soğuk sularda daha fazla canlının yaşaması oksijen gazının çözünürlüğüyle alakalıdır. Dalgıçların vurgun yememek için yüzeye dinlenerek çıkması yine gazların çözünürlüğüyle alakalıdır diyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. 12. soruya bakalım. Suya uçucu olmayan çözünerek eklenerek hazırlanan çözeltinin kaynama başlama sıcaklığı saf suyun kaynama noktasından yüksektir. Sıvı çözeltilerde kaynama sıcaklığının değişme koşullarını araştıran bir öğrenci aşağıdaki kaplara üzerlerinde belirtilen miktarlardaki maddeleri ilave edilerek tamamen çözülmesini sağlamış. Oluşan çözeltilerin çökelme olmadan ısıtıp kaynamaya başlama sıcaklıklarını ölçmüştür. Dikkat edelim, burada da molalitelerini bulacağız. Gerçi kaynama sıcaklıklarını verildiğine göre molalitelerini bulmaya gerek yok. Bulsak da bize faydalı olur tabii ki. 2 molal 2 mol 0,1 kilogram böldüğümüz zaman 20 molal yapıyor. 2 mol 0,2 kilogram böldüğümüz zaman 10 molal yapıyor.
2 bölü 0,1'den 20 molal yapıyor diyebiliriz. Yalnız burada dikkat edeceğimiz, burada iyonik bir çözünme, burada iyonik bir çözünme, burada da moleküler bir çözünme söz konusudur diyebiliriz. 2 tane iyon var. 20 molal, 20 molal varsa çarpı 2 diyeceğiz. Burada 2 tane klordan bir tane magnezyumdan toplam 3 tane iyon olduğu için çarpı 3 diyeceğiz. Şeker moleküler çözündüğü için çarpı 1'dir diyeceğiz. 40 molal, 30 molal, 20 molal şeklinde yapıldığında kaynamaya başlama sıcaklıkları bu iyon derişimiyle doğru orantılı olarak 1, 2, 3 şeklinde olur diyebiliriz. Sıvıda çözünen maddenin moleküler veya iyonlaşarak çözünmesi çözeltinin kaynama başlama sıcaklığının artışı etkilemez demiş. Şimdi burada 30 molal olsaydı buradaki kaynama noktaları 2 ve 3 birbirine eşit olacaktı. O yüzden dolayı birinci öncül hani birinci öncüle doğru diyemeyeceğiz. Şundan dolayı şimdi iyonik çözündüğü için iyonik çözünenlerle moleküler çözünenler birbirinden farklı bir hesaplanma söz konusu olacak. O yüzden dolayı da moleküler ve iyonlaşarak çözünmenin tabii ki kaynama noktalarının etkisi olacak diyebiliriz. Bu 20 molal, bu da 20 molal ama bu iyonlaşarak çözündüğü için çarpı 2 dedik. Bu da moleküler çözündüğü için çarpı 1 dedik. O yüzden sıcaklık, kaynama başlama sıcaklığındaki artışı ne yaptı? Etkiledi diyebiliriz. Çözünen maddenin suya verdiği tanecik sayısı ile çözeltinin kaynama başlama sıcaklığında artış doğru orantılıdır. Tanecik sayısı arttı, tanecik sayısı arttı değil mi? 40 molal iyon, 30 molal, 30 molal tanecik, 20 molal tanecik dediğimiz zaman ikinci öncül doğru olur. Eşit mol sayısında çözünen madde içeren çözeltilerde çözücü miktarı arttıkça 200 gram saf su çözeltinin kaynama başlama sıcaklığı azalır demiş ki iyonlaşarak çözünen iki tane mol sayıları aynı olan maddeler çözücü miktarının artışı kaynama noktasının 2 numaranın 1 numaraya göre daha düşük olmasına neden oldu. O yüzden dolayı cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Bu bölümün son sorusu. Görseldeki işlemler aşağıdaki ifadelerden hangilerine örnek gösterilebilir demiş. Alkolle yıkanmış, yollara tuz serpilmiş, araba radyatörlerinin antifriz konulmuş. Bunlar kaynama noktalarının yüksek, donma noktalarının düşmesiyle alakalı.
Su içinde uçucu madde çözünürse suyun buhar basıncı yükselir. Yani şimdi alkoldeki kışın alkolle yıkanmasının nedeni kanatların buz tutmaması. İşte yollara tuz serpilmesi nedeni donma noktasını düşürüp yolların buz tutmamasını engellemek için. Araba radyatörlerinin antifriz konmasının nedeni de kışın araba motorunu soğutan suyun donmaması için ne yapıyoruz? Antifriz koyuyoruz. Hepsi donma noktasıyla alakalı. Buhar basıncıyla bir alakası yok. Dış atmosferde basıncın arttıkça suyun kaynama noktasının yükselmesi. Çözünen madde katı miktarının çözelti buhar basıncı ile alakalı demiş. Suda çözünen maddeler suyun donma noktasını düşürür demiş ki Denizli şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Maddenin saflık oranı arttıkça hal değişim sıcaklığı artar demiş. E seçeneği de yukarıdaki görsellerle bir alakası yok. Cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. Başka istediğiniz kitaplar varsa yorumlara yazarsanız çözümünü yapmaya çalışırım arkadaşlar. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.